Oo kanka, Porsche almışsın.
Ayağımızı yerden kesiyor işte ya.
O nasıl ayak oğlum? Oğlum benimkinden ne farkı var lan bunun? Bu ne?
Yeni gelen çocuk mu? Ya çok yakış. Burslu mu? Ay siktir et kız. Ay fakir pis.
Savura savura ey deli rüzgarlarla.
Kesinlikle esmi.
O böyle değil miydi ya? Karıştırdım.
Abartıyorsun aşkım yani. İki sıcak gördün, hemen tatile çıkalım. Mis gibi hava ya, İstanbul serin yani, ne var ki?
Zengin oldum. Sonunda o elimle.
Gel gel gel, serbest. Gel. Serbest meslekte uğraşıyorum abi ben.
Allah senin belanı.
Ya bağırma, iş görüşmesi var ya.
Buyurun hesap.
Ben de çektim.
Pardon abi, cüzdanın düşmüş.
Arkadaş kim?
Gel gel, yabancı değil ya. Gel.
Selamünaleyküm.
Hello, how are you?
How are you? Hani yabancı değildi lan?
Beyler, kızı gördünüz mü?
Her gün vuruyorum kuru kuru kubara. Çıkarmıyorum ki bilmem yarına. Bedenim eriyor, kimin umurunda.
Gökhan, sana Cem'in selamı var.
Aleykümselam.
Hangi Cem?
Tamam, sen de selam söyle.
Hiç mi merak etmiyorsun hangi Cem oldu?
Canım, kilo almış mıyım?
Run.
Nasıl bir ses tonun var?
Abi evlilik çok saçma ya.
Uyusun da büyüsün ninni.
Alo, ne yapıyorsun hayatım? Ne yapıyorsun diyorum. Ya nasılsın? Ne örüyorsun? Kadasını aldım. Heh.
Neredesin sen? Kaçırdılar beni baba. Dövdüler. Sana da bir şey yaparlar diye arayamadım baba.
Ama banana. Banana. Öyle değil mi?
Abi hazırım, hadi çıkmıyoruz mu?
Bang.
Ona kadar saymadı. Zor.
Makineniz mahvolmuş.
Aa!
Calgon kullanmamışsınız. Çözüm Calgon.
Nereden biliyor kullanmadığımı?